Ne oldu kuzum? Ne oldu? Ne sak? Ay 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 ay. Gel bakalım. Geliyorum, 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 geliyorum. En çok sevdiği hareket. Ay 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 ay. Fena fena. Of. Kız oynarken biraz kaçırıyorsun bazen ölçüyü kız. Kız ölçüyü kaçırıyorsun kız. Oyunu çok seviyorsun ama. Hı, al bakalım al. Al ısır al. Al ısır. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ay ay ay. Geldim. Geldim. Geliyorum. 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 Bak kim geliyor. Hoppa hoppa. Hoppa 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 hoppa. Gır gır çok şımarıksın gır gır var ya, çok şımarıksın gır. Çok oyuncusun çok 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 çok. Çok oyuncusun çok. Geldim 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 geldim. Avcı kedi seni. Sokak kedisi olunca da böyle oluyor. Geleyim mi? Yakalayayım mı seni? Yakalayayım mı seni? Ya, ya. Ah, yarışmaya koşturmaya bak. Güreşmeye bak. Benimle dövüşmeye bak. Ay ay ay. Benimle dövüşmeye bak. Hadi bakalım. El mi yaman ben mi? Hadi bakalım. Ay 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 ay. Çok fenasın. Çok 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 çok. Oyuncu, oyuncu gırgır seni. Oyuncu gırgır seni. Deli gırgır seni. Paketleyeyim mi seni? Paketleyeyim mi seni? Dışarı çıkmaya korkan kedimiz. Kapının dışına bile çıkmaya korkuyor. Tabii çıkacağı zaman aşağıya gideceğini zannediyor. O yüzden gitmiyor. Kesinlikle dış kapıya yanaşmıyor. Açınca daha doğrusu yanaşmıyor. Ha. Al, al bakalım. Hoppa. Dur, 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 dur. Deli kedim benim. Deli kedim benim. Deli kedim. Deli kedim benim. Deli kedim benim. Oyuncu kedim benim. Hiç yorulmuyor. Hiç yorulmuyor. Yatana kadar artık hep oynar. Benle oynar. Diğerleriyle oynar. Herkesle oynar. Herkesle oynar. Her şey oyuncak yapar. Her şeyle oynar. Geldim. Geldim. Geldim, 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 geldim.
Saldırmayacağım, korkma. Sadece seveceğim. Sadece seveceğim. O kağıdı niye öyle parçaladın sen? Hı? Niye parçaladın sen bunu? Niye parçaladın? Yemiyor. Peki şey gelir, yorumlar eleştiriye gelir mi? Kağıt kesinlikle yemiyor. Dikkat ediyoruz. Bazı hayvanlar naylon yiyorlarmış. Ben de dikkat ettim. Bizim hayvanımız yemiyor ama yine de kedilerinize, hayvanlarınıza dikkat edin. Hatta kuşlarınıza varsa onlara da dikkat edin. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Deli kedim benim. Deli kedim benim. Deli kedim benim. Minnoş minnoş. Hadi bakayım. Geliyor musun? Geldim, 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 geldim. Geldim, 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 geldim. Al, al, al. Bayılıyor, bayılıyor. Benle kavga etmeye, cedelleşmeye bayılıyor. Deli kızım benim. Pas vermiyorum, bazen gelip kendisi oynuyor. Yorulduğu zaman da kucağımda duruyor. Ya da çocuklarımın kucağında duruyor. Kendini okşatıyor. Pusuya girdi yine. Neyin pususu bu? Bakın kulaklarına hangi pozisyona getiriyor. Yürüyorum kendisine doğru. Saklanıyor güya. Nereye saklanıyor? Akıllı. Bunun arkasındayım zaten. Bir daha yapalım. Geldim, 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 geldim. Geldim, geldim. Hop. Deli kedim. Hadi bay bay yap, kapatalım. Bay bay. Gırgırım. Gırgırım, tatlı kuzum benim. Hadi iyi akşamlar. Görüşmek üzere.